Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Şimdi bisiklet arka dişli vites kolu çalışmıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bisiklet arka dişli vites kolu. Bir önceki videoda bisiklet ön dişli vites kolunu tamiri nasıl yapılır görüntülü bir şekilde anlatmıştım arkadaşlar. Şimdi arka dişlinin vites kolları çalışmıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunun çalışmayışının sebebini bir önceki videoda söylemiştim. Şimdi de söylüyorum. İçindeki uzun süre çalışmadığı zaman bu kollar, bisikleti koydunuz atıl bir şekilde durduğu zaman bir iki sene altı ay ne zaman işte ne kadar durursa bu kutunun içindeki gres yağları tortulaşıyor, taşlaşıyor. Vitesin mekanizmasını çalışmasını engelliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar elle bile zor çalışıyor. Yani atmıyor vites, düşürmüyor. Şu an sekiz vites gözüküyor ama bu hiçbir şekilde çalışmıyor gördüğünüz gibi. Bunu çalışır hale getireceğiz arkadaşlar hep beraber. Nasıl yapıldığını göreceğiz. Öncelikle kapaklarını sökeceğiz. Şimdi arkadaşlar bu işi daha önce hiç yapmadıysanız bu mekanizmanın fotoğrafını çekin arkadaşlar. Birkaç yerinden ters bağlayabilirsiniz, yanlış bağlayabilirsiniz. Onun için birkaç tane çevirerek fotoğrafını çekin. Toplarken sıkıntı yaparsanız fotoğrafa bakarak tekrar düzgün bir şekilde toplamış olursunuz arkadaşlar. Onun için hemen sökmeye başlayalım arkadaşlar. Önce şu kapak cıvatalarını söküyoruz. Söküyoruz, koyuyoruz kenara. Şu gidon bağlantı elemanı var. Gidon bağlantı elemanı dört alyanla açıyoruz arkadaşlar. dört alyanla açıyoruz. dört alyanı açtık, çıkarttık arkadaşlar bunu. Evet, gördüğünüz gibi. Bunu da bir kenara koyuyoruz. Sonra arkadaşlar şurada bir tane daha cıvata var. Şurada bir cıvata var. Bunu da kenara koyuyoruz. Cıvataları kaybetmemeye özen gösterelim arkadaşlar. Bu cıvataları kolay kolay bulamayız. İki tane şurada cıvata var. Şurada iki tane cıvata var. Teli çıkaramıyorum arkadaşlar. Tel kilitlendiği için kapağı açınca çıkaracağım. Şurada iki tane cıvata var. Küçük cıvatalar. Bunları alıyoruz. Evet arkadaşlar. Burada bir tane şu fren gerdirme cıvatası var. Onu alıyoruz. Evet. Bunu çıkartıyoruz buradan. Bunu kenara koyuyoruz.
Kapağını açıyoruz arkadaşlar. Şimdi kapağını açarken şurada bir tane cıvata daha olması lazım. Evet. Gördüğünüz gibi kapağı açtık. Şu muhafazayı da, plastik muhafazayı çıkaracağız. Önce şu teli çıkarmamız lazım arkadaşlar. Şuradaki mekanizma çalışmadığı için şey yapmıyor. Bu teli çıkarmazsak bu çıkmayacak. En iyisi bu teli buradan çıkaralım arkadaşlar şimdilik. Muhafazayı sökemiyoruz yoksa. Bunu sökerken bir yere zarar vermememiz gerekiyor. Nerede keseyim arkadaşlar. Nasıl olsa bu teli kullanmayacağız. Keseyim gitsin. Evet. Evet, o teli çıkarınca muhafazamız hareket etti, görüyorsunuz. Bu muhafazayı buradan çıkarabilmek için arkadaşlar şu iki mandalı şöyle kapatıyoruz. Kapatınca delik buradan geçecek hale geliyor. Buradan çıkarıyoruz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle bir kenara. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi teli buradan çıkaracağız arkadaşlar, görüyorsunuz. Teli çıkarttım. Arkadaşlar mekanizmada bir arıza yok. Sadece tortulaştığı için çalışmıyor. Görüyorsunuz yağlar tortulaşmış. Gres yağ. Uzun süre kullanılmadığı için. Şimdi neden çalışmadığını göstereceğim arkadaşlar. Şurada bir tane tırnak var arkadaşlar. Şu tırnak. Şu tırnağı görüyor musunuz? Evet, şu tırnak. Bu tırnak aşağı yukarı hareket etmediği için vites değiştirilmiyor arkadaşlar. Şunun şu şekilde çalışması lazım. Böyle rahat kendiliğinden hareket etmesi lazım. Kendi yayıyla hareket etmesi lazım. Görüyorsunuz. Bu şekilde çalışacak ki vitesi düşürüp küçültsün. Şimdi ben buradaki tortu yağları görüyorsunuz. Taşlaşmış arkadaşlar. Bunlar öyle olmuş ki balçık gibi olmuş. Mekanizmanın çalışmasını engelliyor. Görüyorsunuz. Biliyor musun? Arkadaşlar taş gibi olmuş. Bunları ben temizleyeceğim şimdi. Tekrar yeni yağ ile yağlayacağım. Özellikle şurayı Çalışır hale getireceğim. Şu dil var arkadaşlar. Şu dili çalışır hale getirince mekanizma rahat rahat çalışacak. Tekrar yağlayacağım. Çalıştığını göstereceğim ve ondan sonra toplayacağım arkadaşlar. Şimdi temizlik yaparken videoyu durduracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bisikletimizin arka dişli vites kollarının bakımını yaptık. Çalışmıyordu. Görüyorsunuz. Şimdi artık vites yükseltme ve düşürme işini gayet kolay ve güzel bir şekilde yapıyor. Hem tek tek hem de seri olarak çalışıyor. Daha önce de söylediğim gibi arkadaşlar, bunun çalışmasının tek sebebi içindeki gres yağlarının uzun süre kaldığı için tortu bağlaması, taşlaşması ve çalışmaz hale gelmesi. Şu dili görüyorsunuz arkadaşlar. Şunun bu şekilde çalışmasını sağlayacağız. Eğer bu dil bu şekilde çalışmıyorsa bu vites kolunun mekanizması çalışmaz arkadaşlar. Bu şekilde çalışacak. Gördüğünüz gibi görüyorsunuz. Hem yükseltmeyi hem düşürmeyi yapıyor. Şimdi bunu çalışır hale getirdik. İnce yağ ile yağladık. Şimdi muhafazasını takacağız arkadaşlar. Daha önce söktüğümüz gibi biliyorsunuz. Önce şu muhafazayı takacağız. Bunu şu şekilde olacak. Bu şekilde olacağı için ne yapıyorduk? Şu koldan bastırıyoruz. Geçiriyoruz buradan. Sonra şurayı buraya denk getiriyoruz. Burayı da buraya denk getiriyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. Şu göstergeyi kırmamaya özen gösteriyoruz arkadaşlar. Gösterge çubuğunu kırarsanız bir daha görüntüyü göremezsiniz. Çalışır ama görüntüyü göremezsiniz. Onun için dikkatli bir şekilde yerine takacağız arkadaşlar. Şu şekilde. Evet. Bu şekilde takıyoruz. Bu şekilde taktıktan sonra şura kaymasın diye bunun cıvatasını takalım arkadaşlar. Şimdi burayı takıyoruz. Şuradan. Burayı bir daha yerinden kaymasın diye taktık bunu. Sonra üst kapağını takıyoruz arkadaşlar. Üst kapağını da bu şekilde takıyoruz. Sonra cıvatasını bağlıyoruz şuradan. Evet arkadaşlar. Evet.
Sonra üst kapağını bağlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi gidon kolu bağlantı elemanını takacağız. Bunu da dört alyanına tekrar sıkıyoruz. Evet arkadaşlar, bunu yine biraz zorlayacağız. Şuradan tornavidayı takıyoruz. Dört alyanına takıp biraz yükleneceğiz buraya. Şimdi gördüğünüz gibi test edeceğiz arkadaşlar. Takalım şuraya. Evet arkadaşlar, arka vites dişlisinin vites kolunun tamirini yaptık, bakımını yaptık arkadaşlar. Bildiğiniz gibi gresin tortulaşmasından da taşlaştı, çalışmaz hale gelmişti. Şimdi çalışıyor. Muhafazasını bağladık. Birinci viteste iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekizinci vites. Tekrar düşürüyoruz arkadaşlar. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Hem seri hem de tek tek gördüğünüz gibi gayet güzel çalışıyor. Aynen orijinali gibi oldu. Uzun süre bekleyen viteslerin tortulaşmadan dolayı, greslerinin tortulaşmadan dolayı mekanizmanın içindeki yayları ve dişleri çalışmasını engelliyor. Bir müddet sonra çalışmıyor. Bunu bozuldu, çalışmıyor diye atabilirsiniz ama bakımını bu şekilde yaparsak bayağı bir masraftan kurtulmuş olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu ve benzeri videoların devamı için lütfen kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim.